Neslihan Sipahi bundan yirmi üç yıl önce tam on dört yaşındayken tip bir diyabet hastası olduğunun farkına vardı. Ama sonrasında bu hastalıkla yaşamayı öğrendi. Şimdi de danışanlarına öğretiyor.
yirmi üç yıl oldu. Ee, tam çocukluktan ergenliğe geçiş döneminde karşılaştım. Tabii o zamanlar tahmin edersiniz bundan yirmi üç yıl önce e, bir çocuğa diyabet teşhisi koymak çok zor. E, çünkü biz diyabeti halk arasında daha çok bilinen şeker hastalığını e, daha çok orta yaş ve yaşlılarda olur diye biliyoruz. Ama bugün biliyorsunuz Türkiye'de hem tip iki diyabetli sayısı hem de benim gibi çocukluktan itibaren diyabet teşhisi alan sayı oldukça fazla.
Diyabet hastalığının tedavi sürecinde farklı alanlardan uzmanların ekip çalışması içerisinde olması önem taşıyor.
Diyabet gerçekten multidisipliner bir sistem içerisinde yönetilmesi gereken bir takım oyunu. Yani bugün doktoruyla, diyabet hemşiresiyle, diyetisyeniyle, psikolog ve benim gibi koçluk ve sosyal destek uzmanlarıyla.
Diyabet danışmanlığında aslında diyabetle yaşamayı hastalara öğretiyorlar sevgili izleyiciler. Doktor kontrollerinden tutun da beslenmesine kadar her şeyiyle ilgileniliyor.
E, tabii ki her başvuran danışanın mutlaka bir doktoru oluyor. Yoksa da e, çünkü biz diyabetlilerde bir kronik bıkkınlık ya da bir süre sonra doktordan ayağını çekme durumu da olabiliyor. Mutlaka tekrardan o tedavi planı için e, raya sokmak da koçlukta çalıştığımız alanlardan biri aslında. Uygun bir doktorla eşleştiriyor oluyoruz. Ve biz böyle iki diyabetli hem e, diyabetle beslenme bilimi kol kola gittiği için hem de bir uyum, motivasyon ve e, yaşam tarzı değişikliklerine ihtiyaç duyduğumuz için beraber bir yol haritası belirliyor oluyoruz danışanlarımız için.